Sen ne hakla tek başına bu şirket adına kararlar veriyorsun? Ha? Yani kim verdi bu yetkiyi sana?
Ateş'cim biraz sakin olabilir misin lütfen? Hiç ilgilenmediğin şirketinde neler olup bittiğini birazcık önemseseydin senin de haberin olurdu.
Umut haklı. Bunda senin de payın var. Keşke yaptıklarınla ilgili biraz sorumluluk alsan.
Ne olursa olsun tek başına bu şirket adına karar alamazsın.
Ya siz giderken ben dönüyordum, farkında mısınız? Bu işi çok iyi bildiğinizi sanıyorsunuz ama değil. Gayet iyi bir marka. Sadece Leyla'yı ortak marka yüzü yapma teklifiyle geldi. Daha ne istiyoruz?
Leyla, Leyla sanki başka Türkiye'de güzel kadın manken yok. Şaka gibi.
Peki sen nasıl buna evet dedin?
Yani bence gayet iyi bir anlaşma bu. Biraz araştırdım. Halam çok güzel bir markayla anlaşmış. Bizim de bu sezon öne çıkmamızı sağlarlar.
Ya Umut, ben şu an daha büyük bir anlaşma peşindeyim. Ya bakın anlamıyorsunuz. Şirkette oturarak olmuyor bu işler. Ya şimdi her şey berbat oldu.
Ya sen o anlaşmanın peşinde koşmaya devam et. Seni engelleyen yok. Bu elimizde garanti bir iş. Lütfen. Ayrıca Leyla değerinin çok daha fazlasıyla gitti. Gayet iyi bir takas oldu.
Füsun, sözlerine dikkat et bak.
Ah pardon canım. Seni dinleyemeyeceğim. Çok özür dilerim. Acil bir telefonum var.
Size de bravo, gerçekten bravo.
Ateş Bey hiç merak etmeyin efendim. Çok şükür Aydos Bey gayet iyi.
Ne oldu hayırlısı?
Siz onun için gelmediniz mi? Ben de sizi böyle görünce.
Hayır, sorun ne?
Bir sorun yok efendim. Küçük bir kaza sadece. Fakat tesadüf Yakup Bey buradaydı. Hemen kurtardı Aydos'u.
Yakup burada.
Evet efendim. Aydos Bey'in boğazına leblebi kaçınca Yakup Bey bunu görüyor ve hemen müdahale ediyor. Böylelikle işe de dönmüş oldu. Ben de siz itiraz etmezsiniz diye bir şey demedim. Neticede ailesi de burada.
Tamam, nasıl istersen İlter. Zaten şu an hiç onlarla uğraşamam.
Heimlich manevrası yaptı Yakup Bey. Evet.
Leyla, sen benden habersiz nasıl başka bir markanın yüzü olabiliyorsun?
Ne?
Ne demek ne?
Sen nereden öğrendin ya?
Ya bırak onu artık. Nasıl böyle bir şey yaparsın?
Ateş bir sakin olur musun? Ayrıca ben de zaten yeni öğrendim. Gelip sana soracağım, danışacağım tabii ki. Ama önce senin bir öfkeni kontrol etmeyi öğrenmen gerekiyor, tamam mı?
Ha? Senin de bazı şeyleri unutmaman gerekiyor.
Öyle mi?
Evet. Mesela bir ders çıkarman lazımdı ya yapmış olduğun şeylerden. O yüzden gizli saklı şeyler yapamazsın artık.
Öyle mi?
Evet öyle.
Pardon, ben niye, neyden ders alıyormuşum ya?
Hani gizli saklı her şeyi yaşıyorsun ya, yok artık öyle bir şey. Ki pardon da biz anlaşmıştık ya. Yakup olmayacaktı burada. Neden burada?
Ben çağırmadım. İstersen al kov, benim de işime gelir zaten.
Tamam bak ben seninle böyle konuşmak istemiyorum. Geç otur konuşalım doğru düzgün.
Bir dakika ya, benimle nasıl konuşmak istemiyorsun ya?
Lütfen doğru düzgün konuşabilir miyiz?
Doğru düzgün konuşuyorum.
Otur şöyle sakin sakin konuşalım.
Söyle. Ne? Bir kere sen benim hayatıma karışamazsın ya.
Ha?
Bu benim hayatım, benim kararım ya. Bir de birbirimizin hayatına karışamayız. Hani birbirimizin hayatında uzunca bir süre var olmayacağız ya.
Ama hala bu evde birlikte yaşıyoruz. Ben de sana bunu hatırlatayım.
Yine mi kavga ediyorlar?
Sen Arcılı Holding'in yüzüsün. O yüzden kendi başına kararlar verip başka markalarla çalışamazsın.
Sen acaba benimle ilgileneceğine çocuklarla mı ilgilensen biraz? Hani çocuklar için buradayız ya, yani ben en azından onun için buradayım. Ve bir oyun oynuyoruz ya, hani oyunu kurallarına göre oynamayı bir öğrensen mi artık?
Ateş Bey, konuşabilir miyiz lütfen?
Konuşalım İlter. Konuşalım. Konuşalım. Bir de Leyla Hanım'a bir bakıcı olduğunu hatırlatır mısın?
Öfke, öfke, öfke kontrolü. Ama önce öfke kontrolü, öfke kontrolü. Ben çocuklarla ilgileneyim.
Evet İlter. Konuşalım.
Ateş Bey, bunun söylemek benim için çok zor. Ama ben gidiyorum efendim.
Ne? Nereye gidiyorsun?
İstifa ediyorum. Artık bu evde daha fazla kalamayacağım.
İlter saçmalama yani. Hiçbir yere gitmiyorsun. Bana ne olduğunu anlatır mısın?
Benim kararım kesin efendim. Ateş Bey, ben bunca senedir bu evde yaşıyorum. Ve en azından sizin için biraz değerim olduğunu düşünürdüm.
Elbette ki var.
Ama siz bana bu evde olup bitenleri anlatacak kadar bile değer vermiyor musunuz? Ateş Bey, biz bu evde bir dolandırıcı ailesiyle beraber yaşıyormuşuz ve siz bunu bana söylemediniz. Ben bunu öğrendiğimde bu vaziyeti kabul edeceğinizi asla düşünmedim ama sonra Leyla Hanım'a düğünde söylediklerinizi hatırlayınca taşlar yerine oturdu. Ve ben çok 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 şaşırdım.
İlter bak sana hak veriyorum. Ama ben daha yeni öğrenmiştim. Ben de bilmiyordum.
O zaman niye göndermediniz onları? Ne yüzle geri geldiler? Tamam, tamam, tamam. Ha, kötü insanlar olmayabilirler. Hatta bunu yapmak için kendilerince haklı sebepleri de olabilir. Ama bu durum sağlıklı bir ev ortamı yaratıyor mu sizce?
İlter bak ben de kötü insanlar olduğunu düşünmüyorum ama Leyla ile birlikte olmak zorundayım ve o yüzden yani anlaşmamıza göre ki sen de biliyorsun onlar da gelmek zorundaydı. Şimdi eğer çocukların düzeni bozulursa o zaman ben de vasiliğimi kaybederim.
Gayet iyi biliyorum efendim. Hatta Leyla Hanım'ı buraya gelmesi için ikna eden benim ama...
Evet işte o yüzden de zaten evlenmişiz gibi yapmak zorundayız ya.
Ateş Bey, efendim siz ne söylediğinizin farkında mısınız? Evlilik diyorsunuz. Aile diyorsunuz. Bunun tek bir yolu var, o da aşık olmak olmalı. Ateş Bey, siz sadece çocuklar için sevmediğiniz bir kadınla birlikte olduğunuzu mu söylüyorsunuz bana? Efendim bana kalırsa buna önce kendiniz inanmalısınız. Müsaadenizle ben eşyalarımı toplayayım.
İlter neden gidiyorsun? Yarın uçurtma uçuracaktık hani.
Evet İlter, yani her yıl bizimle gelirdin en azından.
Benim gitmem lazım. Ama sizi her zaman görmek isterim.
Öyle olmak zorunda değildi.
Ilgaz Hanım ben çok yorgunum. İstirahat etmem gerekiyor. Ama tabii sizi bırakmayacağım. Siz ne zaman isterseniz beni ziyarete gelebilirsiniz. Ben bu vesileyle size bir iki hatıra bırakmak isterim. Ilgaz Hanım bu sizin.
Günü hatırlıyorum. Aydos saatimi kırmıştı. Sen de bana kızmayayım diye üstüne almıştın.
Yok canım ben kırmıştım.
Aydos Bey bugünlerde yazmaya merak sardınız. Ya gerçi klavyeden sonra biraz zor olabilir ama.
Çok güzelmiş. Ama İlter bence bana bununla nasıl yazı yazacağımı öğretmeden gitmemeliydin.
Yok canım, siz bunun sırrını hemen çözersiniz bana kalırsa. Berit Hanım, siz çok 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 meraklı bir küçük hanımefendisiniz. Bence bununla bol bol fotoğraf çekip herkesin özel hayatını ifşa edersiniz, olur mu?
Evet. Ben çok meraklıyım. Aydos'tan daha büyük bir mucize olabilirim. Seni özleyeceğim İlter.
Ben de canım. Bu eve ilk geldiğim günü ben bugün gibi hatırlıyorum.
Nasıl hatırlıyorsun ya? O kadar, o kadar eskiydi.
Hadi bakalım.
İlter Bey, çok özür dilerim.
Daha sizde çok çok şey öğrenecektik İlter Bey. Vallahi bu olmadı.
Sizi tanıdığıma çok memnun oldum İlter Bey.
Barış Bey, siz çok gençsiniz. Umuyorum istikbaliniz için çok daha doğru tercihler yaparsınız.
Yani biliyorum siz çok hoşlaşmıyorsunuz ama yani.
Leyla Hanım, çocuklara iyi bakın lütfen, olur mu?
Siz merak etmeyin, çocuklar bana emanet.
İlter. Burası her zaman senin evin. Sen de her zaman benim en yakın dostum olacaksın. Kendine iyi bak İlter.
Çocuklar nerede?
Onlar yattı. Ben konuşmak için sizi bekliyordum.
Tamam.
Olur. Konuşun.
İyi misin?
Bu kadarını yapmaya hakkınız yok.
He.
İlter bu evin her şeyi demekti. Sizin saçma sapan oyunlarınız yüzünden o da gitti.
Oyun...
Oyun yani oyun öyle bir şey yok.
Ne oyunu?
Siz beni çocuk mu sanıyorsunuz? Basbayağı evcilik oynuyorsunuz bizimle. Bu evin içinde.
Bak Ilgaz yani tam öyle
Berit mecbur bırakmasa birlikte uyumuyorsunuz bile. Ha o bunlara inanabilir ama bizi kandıramazsınız.
Ilgaz büyütüyorsun. Bunu kardeşlerinin yanında da yapıyorsun. O yüzden bence artık sen de biraz çocukları düşün.
Benim bir şey söylememe gerek yok. Herkes her şeyin farkında zaten. Hatta İlter de bunu anladığı için zaten bıktı sizden.
Hayır, İlter'in kendince başka sebepleri vardı Ilgaz'cığım.
Peki bir sebepleri vardı mesela? Hala suratıma bakarak yalan söylüyorsunuz. Eğer aranızda gerçekten bir şey yoksa bu oyunu bitirin. Ha ama eğer aranızda gerçekten bir şey varsa da evli gibi davranın o zaman. Ben sizden bir açıklama beklemiyorum. Sadece bir şeylerin farkına varmanızı istiyorum.
İlter'in hala gittiğine inanamıyorum.
İsteyerek gitmedi bence. Yani bir şekilde onu geri getirmeliyiz. Ama evde o kadar çok kaos var ki. Bu şekilde de geri dönmez İlter. Bizim bir şey yapmamız lazım.
Haklısın. Haklısın. Bu oyun artık herkese zarar vermeye başladı. Teşekkürler.
Afiyet olsun. Yani ne yapacağız şimdi? İlter her yıl aynı etkinliğe gidiyormuş çocuklarla. Çocuklar da üzgün şu an.
Hepimiz üzgünüz. Ama onu iyi tanıyorum. İlter de çok üzgündür.
İlter'i geri getirmemiz lazım.
Ya mümkün değil. Kendisi çok inatçı biri.
Acaba İlter çocuklara dayanamaz ya. Ben diyorum ki İlter'in uçurtmasını yapıp çocuklarla birlikte ona mı götürsek, sürpriz yapsak ne dersin?
Yapıp derken gerçekten yapmaktan mı bahsediyorsun yoksa gidip alalım mı?
Yani her yıl nasıl yapılıyorsa onu yapalım.
Tamam da nasıl yapacağız uçurtma yani?
Tamam ben yaparım. Sen sadece bana yardım et. Tamam.
Aha.